İyi günler. Gündemi takip eden biliyor, etmeyen bazen reklamlardan görüyor. Artık yazar kasa postlar bir Ekim'den itibaren seyyar yazar kasa post oluyor değil mi bunlar?
Evet, evet.
Artık hayatımızda olacak. M T Bilgi Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sancak stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk sen.
Daha önce de ağırlamıştık. bir Temmuz'da girecek diye <laughs> söylemiştik.
Evet, bir Temmuz'da girecekti.
Şimdi bir Ekim uzatıldı.
bir Ekim.
Var mı gene ihtimal? Geçen çünkü Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Bendevi Palandöken ertelensin dedi gene.
Aslında bu bir Ocak'ta başlanacaktı bu sisteme.
Hı.
Sonra bir Temmuz'a ertelendi. Sonra işte Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı'nın talebi üzerine yirmi sekiz Haziran'da bir Ekim'e ertelendi. As
Ne diye devamlı erteleniyor bu?
ee, aslında ertelemenin de bir e, şeyi de yok. Yani e, bir gerekçesi de yok. Şu anda piyasada zaten üç dört tane firma var zaten o anlamda baktığınız zaman. E, ve şu anda yaklaşık piyasada kırk beş elli bin tane kullanımda şu anda. Kullanılmaya başlandı zaten. Yani e, son tarih bir Ekim deniyor ama aslında önceden de insanlar alabiliyor bunu. Esnaflar alıp kullanabiliyor. Şu anda da elli bin tane yakın e, kullanan mükellefler var zaten.
Mükellefler var. Ya zaten bu, burada siz varsınız işte konu hani böyle şey olsun diye demiyorum ama biz burada bütün yayınlarımızda öyle şikayet ediyorsunuz zaten. Türkiye'nin zafiyetlerinden bir tanesi. Bir şey çıkıyor. Ondan sonra af çıkıyor. Affın affı çıkıyor. Ona başka bir af daha çıkıyor. Kimse ondan sonra ne parasını yatırıyor ne şey yapıyor. Bir kanun çıkartıyorsunuz, uygulanmıyor, erteleniyor falan filan derken böyle bir hani devletin ciddiyetine yakışmayacak şeyler ortaya çıkıyor. Bilmiyorum, varsa gerekçesi elbette ertelenir. O konuda bir şeyim yok ama hani yoksa da diyecek bir şey yok. Peki şimdi artık üç dört firma var. İlk başta sadece siz varsınız diye hatta bir gen soru falan da verildi. İşte yakın diye hükümeti yakın, ondan dolayı çıkart, yani tek başına çıkartılıyor.
Tabii tabii. Aslında bu konuya da girmek isterim. Tabii tabii.
Tekel gibiydiniz. Baştan öyle bir algılama vardı.
Şimdi aslında evet. Şimdi aslında yanlış bir algılama var. Şimdi Türkiye'nin niye e, markası olmadığını zaten bu süreçte biz çok e, güzel bir şekilde yaşadık. Şimdi dünyada olmayan bir cihazı geliştirmişsiniz ve Türk mühendislerinin geliştirmiş olduğu bir cihazı geliştiriyorsunuz. Ve iki bin sekizde e, devlet bunun e, kayıt altına almış. Ben otuz bir on iki iki bin on ikide ben bu sisteme geçeceğim diye. Ve dört yıllık hummalı bir çalışma içinde bu, bunu yapmışız ve becermiş ve dünyada olmayan bir cihaz geliştirmişiz. Yani bu alanda teknoloji, uluslararası teknoloji firmalarının geliştiremediği bir cihaz geliştirmişiz. Şimdi evet soru önergesine e, maruz kaldık ama şimdi orada haksız bir eleştiri var. Şimdi ulusalcılık nedir? Milliyetçilik nedir? Buna baktığınız zaman yani şimdi bu Türk firmasının geliştirmiş ol, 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 olunan bir cihaza bir Türk insanı buna destek vermeyecek de neye de destek verecek? Bunu uluslararası pazarlarda çok rahat bir şekilde pazarlayabileceğimiz bir ürün. Yani Türkiye'ye katma değer kazandıracağımız bir ürün. Yani bence haksız bir yere e, bir soru önergesiyle karşı karşıya kalındı yani.
Yani bu böyle bir Türk olmasa başka bir ülkeden gelse şöyle mi bakacaktık? Aa ne güzel işte maliyenin ciddi anlamda geliri olacak. Bir taraftan İşte alışveriş ne o çıkan e, fatura değil de faturayla önce çıkıyor ya, bazıları fatura vermiyor işte postan o işte ondan sonra da e, ikisi bir arada çıkacak zaten burada.
Post fişi yani post. Tabii ki Sibel, zaten ben bu firmayı e, kurduğum zaman bilen arkadaşlarım bana şey önerdiler. Ya bunu sen yurt dışında bir ülkede kur bunu ve e, yabancı bir e, marka olarak Türkiye'ye gel. Niye dedim ya, Türkiye'de çok e, değişik şey, şeylerle karşılaşabilirsin dediler. Hayır dedim, ben bunu bir Türk insanı olarak ben Türkiye'de üreteceğim. Türkiye'de satacağım ve buradan yurt dışına pazarlayacağım. Ve o değil çıktım. Yanlış mı yaptık? Evet, kısa vadede belki yanlış yapmış olabiliriz ama ben Türk insanına ve Türkiye'me güveniyorum o anlamda.
Peki şimdi hani o zaman yabancılar da yapıyor. Bunun böyle patent hakkı falan yok mu? Madem biz bulduk da.
Var. Şu anda otuz sekiz ülkede e, faydalı model patentini aldık. Tabii bu teknolojide şöyle bir şey var. Üzerine daha yeni teknoloji koyduğun zaman e, ürettirebiliyorsun.
Hmm.
Aslında şu anda Türkiye'de piyasaya giren firmalara baktığımız zaman engelleme haklarımız da var o anlamda. Ama e, Türkiye'de olduğu için artık e, o işlere pek fazla girmiyoruz. E, hem de rekabet de oluşsun dedik. E, yolumuza bakıyoruz o anlamda. Yani.
Peki rekabet oluştu mu? Hani rekabet hep fiyatları düşürür diye. Bu ertelendi ertelendi bari ertelemeyi bekleyen esnaf yine kar mı etti? Hani eskiden şu kadardı da şimdi ne kadar mesela?
Şimdi hatırlarsanız sizinle daha önce yaptığımız programda bazı örnekler vermiştim. Bilgisayarlı, sadece bilgisayarlı e, e, yazar kasalar bin beş yüz dolarla dört bin dolar arası satılıyor. Ve biz şu iddiayla çıktık. Biz e, esnafımıza bunu ucuz vereceğiz diye çıktık. beş yüz doksan euro artı K D V ile çıktık. Ne oldu? Uluslararası e, Türkiye çapında en büyük firmalardan iki tane firma çıktı. Birisi beş yüz seksen beş euro çıktı. Birisi de sekiz yüz kırk dolara çıktı. Yani bizim fiyatımıza denk getirmeye çalıştılar. Aslında ben o zaman bin eurodan çıkmış olsaydım e, rakipler de dokuz yüz doksan eurodan çıkmış olacaklardı.
Hmm.
Ve buna kadar uygun fiyata piyasaya verdiğimizin göstergesidir bu aslında.
Yani daha ucuzlamadı o zaman.
Mümkün değil.
Öyle mi? Aynı fiyattan gidiyor yani peki.
Mümkün değil. Yok.
Ne olacak? bir Ekim'de çıkacak ve ne olacak? Bunları bir kez daha hatırlatalım yani esnaflara özellikle. Ben mesela birisine gidiyorsunuz bir dükkanda bir tane yok ki post cihazı, dolu var. Hepsi mi değişmek zorunda bunlar?
Şöyle aslında şu anda e, kopartılan e, yaygara çok e, afaki. Yani normalde bir Ekim'e kadar değişmesi gereken seyyar post. Bu da pazarın değişmesi gereken pazarın yüzde yedisi. Yani yüz yüz elli bin civarında aslında. Yani şimdi restoranda gittiğiniz zaman orada üç dört tane seyyar post var. Şu anda bir tane aldığı zaman bile o tebliğden e, kurtarabiliyor. Çünkü bir Ocak'tan itibaren, iki bin on dört bir Ocak'tan itibaren mali hafızası dolan cihazlar değişmiş olacak. Yani iki bin on beşin sonuna kadar aslında süremiz var. Yani devlet aslında çok uygun bir süre de koydu. dört yıllık bir uygun süre de koydu. Yani geçen yıl te- tebliğin çıkış tarihine baktığınız zaman ve iki bin on beş sonuna baktığınız zaman üç buçuk dört yıllık bir süresi var zaten bunun.
Peki tamam, yani o dükkanda duran hani seyyarı olmayanlar iki bin on beşe kadar onlar da değişecek.
Olmayan. on beşin sonuna kadar. Tabii tabii.
Bunlar o zaman belki daha da ufalacaktır, bilmiyorum. Yani teknoloji geliştikçe.
Şimdi es tabii ki de e, bununla ilgili daha e, çalışmalar var. Şu, esnafımıza şu bilgiyi de aktarmak istiyorum. Şimdi e, değişecek, bu kadar para verecek diye yaygara koparılıyor. Aslında e, sadece mali hafızaya ödediklerin, yani altı ayda mali hafızası dolan yazar kasalar var. üç ayda dolanlar var. Ve tanesi yüz yirmi yüz otuz dolar alıyorlar. Yani toplamda bu cihaza ödedikleri parayı aslında iki senede üç senede çıkartıyorlar zaten.
Hı.
Peki bir şey soracağım. Bu uygulanıyor dedin zaten. kırk beş bin elli bin tane piyasada var dediniz değil mi?
Tabii.
Kaç tane daha değişmesi lazım ve o zaman hani sistem tamam mı? Yani kullanılıyorsa, bir tane bile kullanılıyorsa sistem tamamdır mı deniyor?
Aslında yüzde elli altmış tamamlandı. Yani bu önümüzdeki bu hafta içerisinde önümüzdeki haftanın başına kadar yüzde seksene çıkacağını bekliyoruz zaten.
Kaç tane böyle seyyar post cihazı var?
E, toplam e, şimdi biraz önce ifade ettiğim gibi yani tamamı değişse yüz elli bin civarında.
Tam
Ama yüz bin tane değiştiği zaman zaten o şey yetişiyor yani.
yüz elli bin tane oluyor. Ee, sistem tamam mı?
Tamam.
Yani herhangi bir şey yok. Orada yani her ilde bir fark ediyor mu?
Tabii esnaf.
Yani İstanbul'da tamam da başka bir yerde öyle bir şey var mı yani bunun?
Şimdi bu sistem çok komplike bir sistem. Yani cihaz olarak tabii yok.
Yani şikayetçi olan oluyor mu yani onu soruyorum.
Cihaz olarak baktığınız zaman yani bu bugün seksen bir vilayette bayilik ve servis olarak tam organize olmuş durumda. Ve şu anda kırk beş elli bin e, adet cihaz şu anda bankayla haberleşebiliyor. Veri alabiliyor. Yani şu anda on milyona yakın transaction e, kesildi bunun üzerinde. Hı hı. Ve güvenli bir şekilde hatta bazı bankacı arkadaşlar söylüyor. Yani geçmiş P O S diye adlandırılan o cihazlarda çıkan arıza oranı bunda onun yüzde biri kadar yani.
Peki ne yarar sağlamasını bekliyorsunuz bunu?
Şimdi hem esnafa aslında çok ciddi katkılar getirecek bunda. Tabii biz aslında bu cihazı çıkartmakla e, piyasadaki oyunu bozduk. Her esnaf gidip P O S alamıyordu. İşletme cirosu uygun olması lazım, iyi kazanmış olması lazım. Ama artık esnaf istediği bankayla çalışabilecek.
Hı. Ya bunları banka veriyor diye bir şey yok.
Kendisi belli değil.
Kendiniz alıyorsunuz.
Yasa olarak zaten bunu esnaf almak zorunda.
Hı hı.
Yani bunun sahibi esnaf olmak zorunda. Bugün bir esnaf zor duruma düştüğü zaman, haciziye gidildiği zaman e, mekanında tek haciz edilemeyen e, şey yazar kasa P O S olacak.
Hı.
Devlet açısından baktığınız zaman tabii ki devlet e, her şeyin resmiye döneceği için ciddi bir e, gelir e, kazancı olacak. Ve bunu ben söylemiyorum. iki bin sekizde Vergi Konseyi bunu söylemiş zaten. Her bin liralık artışta ilave devlete yirmi lira ekstra bir gelir sağlayacak.
Yani bu oldu mu şöyle olmayacak. Fiş vereyim mi abi diye bir şey muhabbet olmayacak zaten.
Yok, otomatik çıkıyor zaten. Otomatik.
Otomatik olarak fiş olacak.
Tabii, otomatik.
Daha rahat kayda girecek herhalde yani.
Tabii otomatik çıkıyor.
Peki bu karttan. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bu arada günün ikinci yarısı da hani yat aynı noktadan başladı. Çok fazla değinmedik. M T Bilgi Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Murat Sancak stüdyomuzda konuğumuzdu. Dolar bu arada dikkat çeken nokta iki sıfır dört, Euro'da iki yetmiş altının hemen üstünde işlem görüyor. Teşekkür ederim.